Konutta bir duraklama süreci başladı. Ne bekliyorsun? Krediler açılacak mı? Bir. Fiyatlar düşecek mi? İki. Yani nasıl devam edecek bu konut sıkıntısı veya konuttaki bu büyük patlama?
Biliyorsun pandemiden çıktıktan sonra 2021'in Haziran'ında bir kredi kampanyası yapıldı. 0.64-0.74 kampanyası ve aklında konut almayı düşünmeyen bile konut aldı. 45 gün içerisinde Hadi neredeyse 10 yılda kullandırılan kredi kadar kredi kullandırıldı. Yani önümüzdeki 10 yılı kapattık.
%59'la konut satışı yapan bankalar vardı o zaman. Bu rakamlar artık herhalde hayal.
Yani %60'a varan bir kredi maliyetiyle borç almak hiç akıllı kârı değil zaten. O yüzden de krediler ne zaman düşer, enflasyon ne zaman düşer? O zaman piyasa kendiliğinden eski doğal yürüyüşüne kavuştuğunda Hadi, işte o zaman piyasada normale girmiş olur.
Peki şimdi nedir durum? Yani bir konutta bir duraklama süreci başladı. Yani satışta bu biraz da faizlerin yüksek olmasından kaynaklı.
Ha, evet, doğru.
Satış yapılmıyor pek.
İki neden.
Belli noktada bir durdu yani. Ne kiraya çıkanlar var, ne kiraya verenler var. Daha çok satış üzerinde yoğunlaşabiliriz. Bu bir de yaz ayına giriyoruz. Yazdan kışa biraz farklılaşıyor fiyatlar. Ne bekliyorsun? Yani krediler açılacak mı? Bir. Fiyatlar düşecek mi? İki. Yani nasıl devam edecek bu konut sıkıntısı veya konuttaki bu büyük patlama?
Şimdi birkaç tespit yapmak lazım. Bir, Nisan 2024 tarihinde konut satış adetleri kapandığımız 2021'in Nisan ayındaki satışlarla aynı oldu. Düşün bak, bu Covid döneminde herkesin kapalı olduğu dönemde ne satıldıysa Nisan 2024 tarihinde de o kadar konut adeti satıldı. Durumumuz bu.
Yani düşük.
Yani düşük, 75 bin adet konut satıldı. Çok düşük bir sayı. Yani sayı olarak çok düşük. Bir, bu tespiti kenara koymak lazım. İki, biliyorsun pandemiden çıktıktan sonra 2021'in Haziran'ında bir kredi kampanyası yapıldı. 0.64-0.74 kampanyası ve aklında konut almayı düşünmeyen bile konut aldı. 45 gün içerisinde Hadi neredeyse 10 yılda kullandırılan kredi kadar kredi kullandırıldı. Yani önümüzdeki 10 yılı kapattık. Şimdi mevcut duruma geldik.
Evet.
Ve son 10 aydır hem reel bazda fiyatlar geri gidiyor hem de yani satış adetleri olarak geri gidiyor. Bir kırılma noktası oldu. Büyük 6 Şubat depremi. O günden sonra gayrimenkul sektörü belini doğrultamadı. Bir kere inşaat maliyetleri çok yüksekti. Diğer taraftan işte bir sürü bir sürü sorun yaşamış olduk. Yani önümüzdeki günlerde fiyatlar ne kadar yani düşse, yani reel bazda düşmesine rağmen Bak alıcı bulamıyor. Neden? Şimdi vatandaş parasını mevduat faizine yatırıyor. Doğal olarak oradan tatlı bir gelir elde ediyor. Diyor ki bugün 1 milyonun işte getirisi 50 bin lira mı? 1 milyona bir konut alabiliyor musun? Alamıyorsun. En az alabileceğin konut 3 milyon. 3 milyona 150 bin lira mevduat faizi alırken sen 3 milyona alacağın bir konuttan ne alırsın? İşte 30 bin, 40 bin liralık bir şey alırsın. Kira alırsın en en yüksek. Doğal olarak vatandaş tatlı şeyin peşinde, getirinin peşinde ama sonra konut alamayacağının farkında değil.
Hı hı.
Yani bir gün diyecek ki faiz bitti, hadi ben konut alayım. İşte o parayla konut alamayacak hadi. İkincisi,
Burası önemli. Burası önemli. Şimdi burada parasını faize yatırıp ya ben ne güzel böyle buradan güzel de para geliyor. %55 gibi bir rakam geliyor. Bakayım keyfime.
hı hı.
Konut nasıl olsa para da buradan artıyor. Ben yarın öbürsü gün kendime yeni her yerden konut alırım diyor o faize güvenerek. Neden o gün geldiğinde alamasın evi?
Neden alamasın? Çünkü herkesin o faiz tatlılığı bitince bakacaklar nereye yatıralım? Ya altına gidecekler, ya dövize gidecekler, ya konuta gidecekler. Konut doğal olarak bir talep olduğu zaman ne oluyor? Kendiliğinden çıkıyor.
Diyor.
Bir kere son 10 aydır duran fiyatların bir yerde artık bu durmayı tam tersine düşürmesi lazım. Şu anda bekleyen bir alıcılar var. Yani talep bekleniyor, talepler erteleniyor. Diğer taraftan bankalar gerçekten kredibiliten istediğin kadar yüksek olsun hadi kullandırmıyorlar. Bak şimdi 10 milyon lira üzerinde bir ekspertiz değeri gelirse zaten lüks konuta giriyor. Lüks konut için zaten kredi kullandırılmıyor. Hadi 10 milyonun altında 8 milyon bir kredi değerlemesi yapıldı. Onun da %25'i kullandırılıyor. Yani 8 milyon liralık bir konut alacak birisi en fazla 2 milyon lira kredi kullanıyor. Hadi onu da aldı diyelim. 2 milyonluk kredinin aylık taksitleri 150 bin lira. Kaç baba yiğit 2 milyon için şey verecek? 150-200 bin liraya yakın faiz ne derler taksit ödeyecek ve 10 yıl ödeyecek. Yani şu anda sektör
Korkunç rakamlar. Kimse de ödeyemez yani. Öyle bir rakam kimse ödeyemez.
de nakit olanlar, bak şunu söyleyelim. Son yine rakamlar diyor ki TÜİK diyor bunu. Her 100 konuttan sadece 9 tanesi banka kredisiyle satın alınıyor. Geri kalan %91'i nakit alınıyor. Yani paranın kral olduğu bir dönem yaşıyoruz. Nakit para çok değerli. O yüzden de şu anda alıcılar mevcut liste fiyatlarının en az %25-30 altına teklifler veriyorlar.
Peki bu daralma bitecek mi?
Mesela 69 64 hatta 59 bile veren bankalar vardı.
Daralmanın bitmesi için yani
Yani %59'la konut satışı yapan bankalar vardı o zaman. Bu rakamlar artık herhalde hayal.
şöyle yani %60'a varan bir kredi maliyetiyle borç almak hiç akıllı kârı değil zaten, mantıklı da değil. O yüzden de krediler ne zaman düşer, enflasyon ne zaman düşer, insanlar mevduat faizleri ne zaman düşer? O zaman piyasa kendiliğinden eski doğal yürüyüşüne kavuştuğunda hadi işte o zaman piyasada normale girmiş olur. Yani şu anda kiracı derdik ya, ya kiracı kira öder gibi ev sahibi olsun.
Benim Hı hı.
Bu artık mümkün değil. O yüzden kirada kalmak şu anda kiracılar için daha uygun. Yani 1 milyon liraya sen 75 bin, 76 bin lira şey ödeyeceğine, borç ödeyeceğine doğal olarak gidip 30-40 bin liralık dairede oturmak onlar için daha avantajlı geliyor.
Benim hayal artık edemeyeceğiz dediğim 0.59, 0.64, 0.74 gibi rakamlardan bahsediyorum. Herhalde o dönem kapandı.
Çok çok yani herhalde bir 5 yıl içerisinde öyle bir faiz oranını bir daha görmeyiz. Onu biz o zamanı 2021 Haziran'ında yaşadık.
Evet.
O şey ne derler? O defter kapandı.
Peki bu mesela ucuz konut üretimi TOKİ yapıyor şu anda birçok yerde.
Hı hı.
Bir de kentsel dönüşüm hızlandırıldı özellikle İstanbul'da. İşte mesela adam kentsel dönüşüm yaptırıyor. 3-4 tane ev oluyor, 5 tane ev alıyor vesaire. Bu arada TOKİ'nin evleri de kurayla çekiliyor. Mesela ben şu anda Kocaeli'ndeyim. İlimtepe'de baya bir burası inşaat alanı olmuş. TOKİ evler yapıyor. Ucuz konutlar. Acaba bunlar yetecek mi? Kuraya giriyorsun, kazanamıyorsun, umudunu yitiriyorsun, bir daha da müracaat etmiyorsun. Bu konuda insanlar ne yapmalı sence?
Hadi ne dedim baştan? Yılda Türkiye'nin 800 binin üzerinde konuta ihtiyacı var. Peki TOKİ 10 yıl içerisinde ne kadar konut üretmiş olabilir? Bir fikrim var mı? 10 yıl, son 10 yılda.
Yok, yok.
Efendim?
Bir bilgim yok ama rakamlarına bakabiliriz aslında.
1 milyon 700 bin gibi bir şey olmuş. Bunu da işte yıla vurduğumuzda Çok özür diliyorum, çok daha 760 gibi 10 yıla vurduğumuzda yılda 76 bin konut falan demek, 100 bin bile değil. Yani TOKİ alt gelir grubuna ve dar gelirlilere konut üretmek için yola çıktı. Evet, güzel bir şey ama sayıca yetersiz. Bu Türkiye'nin ihtiyacı olduğu konut sayısının en az 1/4'ünü TOKİ üretsin ki dar gelirli vatandaş konut sahibi olsun. Şimdi sonuçta birçok kampanya yapılıyor. Son dönemde özellikle TOKİ'nin, yani burada aslında bir temel bir şeyi vurgulamakta fayda var. Birçok vatandaş diyor ki ya işte mesela 1-2 yıl önce neydi? TOKİ'nin ürettiği konutlar 950 bin lira 2+1'ler, 1 milyon yüzde 3+1 konutlar satıldı.
Evet, evet.
%10 peşinatla, 900 bin lira, 900 lira taksitle. Vatandaş zannetti ki ya ben 10 yıl boyunca 900 lira taksit ödeyeceğim. Bir şeyi kaçırıyorlar orada.
Hayır, öyle değil. O öyle değil. <laughs>
Maaş endeksi neyse onun üzerinde her yıl zam yapılıyor. Bu sene mesela ayağa kalkıp TOKİ mağdurları diye bir kavram var artık. TOKİ mağdurları neyden şikayet ediyorlar? Artan bu ödeyemedikleri, yani sırtlarına binen o büyük taksitlerden şikayet ediyorlar. O yüzden kampanyalar her zaman güzel paketlerde sunuluyor. Ama o paketin içinde ne olduğunu vatandaşın çok iyi bilmesi lazım. Ben bugün taksit bu kadar ödüyorum ama gelecek yıl ne ödeyeceğim? 5 yıl sonra bu taksit ne olacak diye bakması lazım. Sanıyorum o zamanlar böyle bir hesap yapılmıştı. 1 milyon lira TOKİ'nin işte kampanyasından yer çıkanlar toplamda 10 yılın sonunda mı 15 yılın sonunda yaklaşık 12 milyona falan mal oluyordu konutların fiyatları. Yani anlayacağın iş zor.